Trabzon, düz horon. Şekilde görüldüğü gibi iki farklı versiyonu var. Soldaki birinci versiyon, sağdaki ikinci versiyon. Oyun sağ ayak ile başlar. 10 sayıda tamamlanır. Farklı versiyonları var. Bunlardan birisi 6 sayı yerimizde, 3 sayı ileride. 1 sayı geriye basılarak oynanır. 1. Sağ ayak yere taban basar. Görüldüğü gibi. 2. Sol ayak havaya kaldırılır. 3. Sol ayak aynı yere basar. 4. Sağ ayak önde atılır ve tekrar yerine getirilir. 5. Sağ ayak aynı yerine basar. 6. Sol ayak havada ileri öne doğru atılır. 7. Sol ayak bir ayak boyu ileri taban basar. 8. Sol ayak <clears throat> sağ sol ayağın yanına taban basar. 9. Sağ ayak sol ayağın çok az önüne basar. 10. Sol ayak bir ayak boyu başlangıç noktasına gelirken sağ ayak havada kalır. 5 ve 7. sayılarda kuvvetli vurulur. 7, 8, 9 sayılarda omuzlar sallanır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu birinci versiyon.
Vurdum toya yukarıda, sen de yıka göçünü. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Kadırga kadırga da.